Zonguldak Ereğli sakinleri bir süredir bölgede hakim olan kötü kokudan şikayetçiydi. Kokunun kaynağının ilçedeki geri dönüşüm tesisi olduğu belirlendi. Mahalleli tam protesto için toplanmıştı ki tesise bir kamyon daha atık malzeme gelince sinirler iyice gerildi.
Mahalleli kokudan bezdi, sinirler gerildi. Zonguldak Ereğli'de 2 gündür doğalgaza benzetilen koku ilçe sakinlerini canından bezdirdi.
Şu an kokuyor zaten, kimse duramıyor burada, görüyorsunuz. Ağır bir koku var. Yaşlarımız hastalandı. Çoluk çocuğumuz rahatsız. Bu akşama ne olacak bölgede onu da bilmiyoruz yani. Nasıl bir şey yaşarız Allah korusun.
80 yaşındayım ben. Ölüyordum ben. Ben bu kokuyu nasıl çekeceğiz? Öğleden beri ölüyoruz, evlere girilmiyor.
Ve kokunun kaynağı sonunda tespit edildi. İlçedeki bir geri dönüşüm tesisine İzmir'den getirilen atık malzemeden yayılıyordu koku.
Biz lisanslı atık alım firmasıyız. Biz malzemenin bu durumda olduğunu bilmiyorduk. Bugün söylediler, akşamüstü koku yapmış dediler. Biz İl Müdürlüğü'ne haber verdik.
Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ve belediye ekipleri malzemeden numune alarak tutanak tuttu.
Gelen malzemenin görevliler tarafından teslim alınmadan indirildiğini şu an tespit ettik. Tespit tutanaklarımızı tuttuk. Bizler elimizden geleni yapacağız. Sizleri kimsenin zehirlemesine müsaade etmeyeceğiz.
Ve firma yetkilileri de malzemenin geri gönderileceğini belirtti.